Evet gençler, selamun aleyküm. Bundan sonra şehriye mehriye yok. O beni sildi, ben de onu sildim. Yapacak hiçbir şey yok. Götüne kendimi yakışıklıydım. Belki manita bulurum. Hı. Hı, neyse. Şimdi meselemiz atasözleri. Atasözlerinin anlamı. Toprak Efendi'ye bugün öğretmeni ders vermiş. Atasözlerini ve anlamlarını e, bul diye. O da benim engin bilgilerime dayandı. E, öğrenmek için bana danıştı. Ben de şimdi ona cevaplarını tek tek vereceğim. O Toprak da bizim o salağının oğlu. Mal oğlu mal. E, gel lan bir tane kendini göster. Gel gel gel. Gel, gel ben kendini göstereyim. Gel. Hı, tamam. Gel, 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 gel. Evet. İlk soru gelsin bakalım. Sorular Toprak Efendi.
Evet. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Sözünün anlamı nedir?
He. Şimdi, şimdi en başta şunu söylemek lazım. Bunu hangi atamız söylemiş? Bu nasıl bir ata? Ben ilk bir tane tencerenin yuvarlanıp da kapağını bulduğunu görmedim ki. Hele oradan caddenin ortasından bir tane tencereyi yuvarlayın bakayım hele kapağını gidip bulabilecek mi? Nerede bulacak? Bu insan mı? Yürü mü? Gezir mi? Hayvan mı? Bu ne kim? Abi deli etmeyin. Geç şuna başka soruya geç. Geç.
İkinci sorumuz, eşek bilmediği otu yerse başı ağrır sözünün anlamı nedir?
Şimdi e, bunu eşeğe sormak lazım aslında ama ben eşek değilim. Neyse. Şimdi eşek bilmediği otu nasıl bilecek, nasıl bilmeyecek? Eşek dediğin otu bilir mi? Aklı yok dedim. Aklı nasıl ki? Geç oraya, geç, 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 geç.
Üçüncü sorumuz, damlaya damlaya göl olur.
He. Şimdi hele orada git musluğu aç. Bekle bakayım. Damlaya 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 göl olacak mı? Ulan musluğu sonuna kadar bile aslan göl olmaz. Manyak. O nasıl? O senin öğretmenin kim? Onun olarak parasını vermeye. Vay, salak saçma sorular. Geç oraya geç.
Dördüncü sorumuz, sen ağa ben ağa, inekleri kim sağar?
He, çok önemli. Bu çok önemli. O ağanın aklına sıçayım ki gitmiş hiç inekleri sen mi sağasan ben mi sağasam kim sağar? Ağa dediğin adam inek sağar mı? Ağzına sıçtığım oldu. Kalk kalk git.
Beşinci sorumuz en iyisi. Atam olan Sarp'ın sözü, sağdan git cüzdan bulursun sözünün anlamı nedir?
Atanla Sarp mı?
Evet.
Bunu ben öyle atalığınla neyse. Ne demiş? Bir daha sor bakayım hele.
Sağdan git cüzdan bulursun sözünün anlamı nedir?
Şimdi ne kadar sağdan gidersen git ya da soldan gidersen git hiçbir bok bulamazsın oğlum. Sen de bu kafa olduğu sürece hiçbir bok bulamazsın. Git yarın öğretmene selam söyle de ki Şerif amcam dedi ki seni sıfattan sıçarım. Adam akıllı sorular sor. O nasıl ataymış? Yok tencere yuvarlanmış kapağını bulamamış. Yok gitmiş karakola başvurmuş. Polisler demişler ki nerede çarpmışsansa oradadır. Bu nedir ya? Kapat, git, git. Neyse. Hadi gençler kendinize iyi bakın. Daha sonra yine görüşürüz.